Mardin kapı şen olur, le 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 canım. Mardin kapı şen olur, dibi değirmen olur. Buralarda yer seven vallahi verem olur. Le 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 canım. Le canım ey hanım ey, sorma sen hiç hanım ey. Göğsüme vura vura le çürüttün sol yanım le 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 le.
Ne oluyor lan orada?
Anam! Dur! Kim o? Kim o lan?
Gerizekalılar.
Kurban oldum. Osman Kanat'mış ya.
Ulan ne demek kim o? Sen zaten görüntü aldığında kim o diye soracaksın. Ben sana seslendikten sonra kim o demenin ne alemi var? Gerizekalı!
Emredersiniz komutanım. Doğru söyle.
Ne oluyor lan burada?
Komutanım, Ercü bana dedi ki...
Ne Ercüsü lan? Ne Ercüsü öyle sosyete berberi gibi konuşuyorsun? Ağzının ortasına bir tane patlatırım var ya, görürsün Ercü'yü mercüyü.
Ercükent, Ercüsen, Ercüment.
Ercüment, Ercüment, Ercüment.
Heyecandan şey yapamadım komutanım. Ercüment bana dedi ki Fatih dedi, kardeşçiyiz mi dedi. Ben üşüdüm dedi komutanım.
Kansızlık vardı komutanım bende yani. Demir iğnesi falan da oldum aslında ama hiç bana mısın demedi yani. Hani aslında diyorlar ki dut pekmezi falan diyorlar yani. O çok iyi gelir diyorlar ama işte <laughs> dağın başında dut pekmezini nerede bulacaksın ya?
Tabii ben sende kansızlık olduğunu bilemedim ben. Yoksa bileydim pekmez filan biz sana getirirdik, yardımcı olmaya çalışırdık o konuda. Konuş konuş sen, anlatmaya devam et, konuş.
Ya işte komutanım yani bu dutun pekmezi.
Gerizekalı, sana buradan ben bir tane yapıştırırım var ya, pekmezi dutu görürsün ha. Devam et ulan, devam et.
Dedi işte komutanım. Ercüment dedi bana. Fatih dedi, kardeşçiyizim ben üşüyorum dedi. Halay çekelim mi dedi. Ben de dedim halay candır dedim yani.
Ama olduğumuz yerde komutanım yani hiç kıpırdamadan yani bedenen halay değil de daha çok ruhen halay gibi düşünün yani siz bunu. Mesela temsili bir gösterelim gel.
Mardin kapı şen olur, lele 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 canım.
Duymuş yok mu ya?
Mardin kapı şen
Lan!
Kapı
olur.
Siz beni mi deniyorsunuz ulan? Ha? Siz beni mi deniyorsunuz? Ben size ruhen halay çektireceğim ulan. Ben size ruhen halay çektireceğim. Metin!
Emret komutanım.
Yarın bu iki gerizekalıya iki tur hela, bir tur mutfak nöbeti. Ayrıca bunların akşam mevzi nöbetini iptal ediyorsun. Bunlara kademe veriyorsun. Anlaşıldı mı?
Emredersin komutanım.
Yarın Durali başçavuşunuza bu durumu bildireceğim. Yazacak tutanağa. Bakalım onun karşısında da böyle ruhen halay çekebilecek misiniz? Gerizekalılar. Ya bir de el ele tutuşmuşlar ya.
Şey gibi. Yürü Metin, yürü.
Ne gibi ya? Yani ne gibi yani?
Yani ne gibi olduğunu açıklaması gerekiyordu yani bence de.
Yani bu ağır oldu yani. Bildiğin kitledi yani.
Vallahi ya çok fena kitledi ya.
Yani bir şey değil mi? Metin'de de iş yok ha. Yani harbi söylüyorum. Yaramaz adam. Metin de yaramaz adam.
Tabii canım yani gördün mü nasıl ateşli ateşli böyle emredersiniz komutanım falan yaptı gördün mü?
Ha.
Hayır yani insan bir der ki komutanım der yani çok bir çocukluk etmişler bu defalık affedin falan der yani. Yok.
Hiç.
Yok ki arkadaşım. Ya koskoca onbaşısın ya bir forsunu falan neyin kullan ya. Hayır burada hiç kimse forsunu kullanmıyor. Ben ona canım sıkılıyor gerçekten yani.
Yaramaz oğlum. Yani yaramaz adam ya.
Ya bırak yaramazsa yaramaz ya ama.
Ya Ercüment ben sana niye uydum ki kardeşim ya? Hayır ben oynamayı da çok seven bir adam değilim yani.
Hayır şimdi burada ben mi oldum yani? Şimdi burada ben miyim yani şimdi suçlu?
Allah aşkına konuşmuyorum.
Lan. Lan konuşmazsan konuşma lan.
Ya bak hadi nöbetine ya.
Allah'ım yarabbim ya. Her şeyde Ercüment.